Merhaba arkadaşlar, Soru Kankası'ndan Alican ben, hepinize sevgiler, saygılar. Arkadaşlar her zaman artık bir klasiğe döndürdüm ve diyorum ki kanala lütfen abone olun. Lütfen, lütfen, lütfen. Kanalı büyüteceğiz ki ben de bu kanal büyüdükçe benim buraya olan ilgim artacak, benim buraya olan zamanım artacak ve çok daha kaliteli, sayısal olarak çok daha fazla videoyla karşınıza çıkmış olacağım sevgili dostlar. Dilerseniz lafı fazla uzatmayın ve hemen soru çözümüne başlayın. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden yine devam ediyoruz. Full çözümünü yapacağız demiştik bu kitap için. Aşağıdaki eşitliklerden hangisi yanlıştır demiş. Bakalım. 3 tane kök 6. 3 tane kök 6. 2 tane kök 45 diyemeyeceğiz tabii. Kök 45'i şurada bir elleyelim bakalım içinden neler çıkacak. Bu eşittir kökün içinde dostlar 9 kere 5. 9 dışarıya 3 diye zıplayacak. 3 kök 5. 2 tane 3 kök 5, 6 kök 5. Aradığımız cevaplardan biri bu değil. Çünkü yanlışı arıyoruz. Bu bir doğru cevaptır. Kök 20 4 kere 5 yani 2 kök 5. Kök 5 daha 3 kök 5. Dolayısıyla cevap kök 5 değil. Kontrolümüzü sağlayalım ve derhal geçelim. Evet arkadaşlar, burada şimdi 147 hocam dışarı nasıl çıkacak falan gibi düşünüyorsanız hemen sayılar size ipucu verecek dostlar. Nasıl bir ipucu hocam? Şöyle. Bak en basiti bu. 4 kere 3. 4 dışarı 2 diye çıkar. Dolayısıyla eksi 2 kök 3'ümüz burada var. Bak işte bu 3 ipucu verecek. Yani bunları 3'e bölünce tam kare geliyor diyebiliriz kabaca. Şunu 3'e böl 16. Neyin karesi? 4'ün. He, 4 kök 3'müş o. Artı. Hocam şu neymiş kök 147? 49 çarpı 3. 49 dışarı 7 diye çıkacağı için 7 kök 3 de bu gelecek. 7 4 daha 11. 2 çıktı 9. Yanındaki kök 3'ü de yanına monte edeceğiz ve geçeceğiz. Ama geçmeden önce de ne yapacağız? Kontrol edeceğiz. Geçtik. İşlemin sonucu kaçtır? Burada abidik gubidik ifadeler var. Bir sürü 7 var. 7 bana çok ciddi ipuçları veriyor bu soru için. Bakalım neler olacak. Bu zaten 8 kök 7. Burada bir beklesin. 8 kök 7 eksi. Bu arkadaş 4 kere 7 olduğu için bu dışarı 2 diye çıkacak. 2 kök 7 artı. Bu arkadaş 9 kere 7 olacak. Bu dışarı 3 diye çıkacak. Bir 3 de burada olacağı için buradan çıkan 3 ile bu 3 birleşip 9 yapacak. Yani 3 kere 3 9. Burası 9 kök 7 yapacak dostlar. 9 kere 3 yazmışım. 9 kere 7 olacak, özür dilerim. Olacak 9, 2 daha 11. 8'den 11 çıkarsa eksi 3 kalır dostlar. Cevabın kontrolünü de sağlayıp rahatlıkla geçtik. Burada ne var dostlar? 3 tane kök 10 var. 3 tane kök 10'u kök 5'e bölüyoruz. Hocam şurası bir dursun kenarda. Onunla işim yok. Aynı kökün içinde bölebiliriz köklülerle köklülere. Aa inanmıyorum, 10 bölü 5 2. Dolayısıyla cevabım ne geldi dostum? 3 kök 2 geldi ve geçtik. Evet arkadaşlar, yeni soru diyor ki içinde x litre su bulunan bidona 3 kök 12 litre. Bak bak bak. Soruyu okumaya devam etmiyorum çünkü 3 kök 12 diyor. Kök 12 ne demek ya? 3 kök 12 saçma sapan bir sayı. Ne yapacağız? O saçma sapanlığı çözeceğiz. Saçma sapan derken bunu ben kökün içinde sade halli seviyorum. Burası 4 kere 3 ya arkadaşlar. 4 dışarı 2 diye zıplasın. 3 kere 2 3. Bu zıplayan 2. 3 kere 2 6 kök 3. Yani şurası 6 kök 3'müş. X'in üzerine 6 kök 3 daha koyunca bidonda bak gene burada küçük bir sayı var. Kökün içinde 81 çarpı 3 diyebiliriz. Çünkü 81 kere 3 243. Bunu nasıl hocam kafadan yapıyorsun? 3'ün 5. kuvvetini de biliyorum. 4. kuvvetini de biliyorum. Bu şekilde pratikçe yapabiliyorum dostum. Bu dışarı 9 diye zıpladı. Harika. Demek ki bu ifade 9 kök 3'e eşitmiş dostlar. Buna koyunca da 9 kök 3 oluyormuş. 6'ya ne koyarsan 9 olur? 3. 3 kök 3. Aradığımız cevap mı diye kontrolümüzü sağlıyoruz ve geçiyoruz. Şekildeki dikdörtgenin çevresi 16 kök 6. Bu sefer çevre diyor dostum. Lütfen dikkat et. Burası nedir? 4 kere 6. 4 dışarı 2 diye sıçrar. 2 kök 6. Şurası 2 kök 6. Dolayısıyla burası da 2 kök 6. Ne yaptı? 4 kök 6. Şu kısa kenarları şuradan bir çıkaralım bakalım ne gelecek. 16'dan 4 çıktı. 12 kök 6. Şu ikisinin toplamı 12 kök 6'ymış. Dolayısıyla bir tanesi 12'ni yarıya bölersen 6 kök 6 geldi. 2 kök a eşittir 6 kök 6'ya. 2 kök a eşittir 3 çarpı 2 kök 6'ya. Dışarıda 2 bırakmak istiyorum benzesin diye. 3'ü içeriye sıçrattım. Nasıl olacak bakalım. 2 kök a eşittir 2 kök 3 dışarı 9 diye girdi. 9 kere 6. Dolayısıyla 2 kök a eşittir 2 kök 54 olduğu için a sayımız bizim dostlar neymiş? 54'müş. Cevabın kontrolünü sağladım ve geçtim. Yeni sorumuz arkadaşlar diyor ki yukarıda verilen eşitliklere göre a eksi b'nin sonucu kaçtır? A'dan b'ye çıkart. Anam anam bakalım burada neler varmış. 9 kere 11 kökün içinde 9 kere 11 eksi kökün içinde 4 kere 11. Bu nedir dostum? 3 kök 11. 3 nereden geldi hocam? 9 dışarı 3 diye sıçradı. 4 dışarı 2 diye sıçrayacak. Eksi 2 kök 11 eşittir. Bunun cevabı kök 11. Burayı hesaba sokalım dostlar. Kök 176. 176 16 çarpı 11. Onu biliyorum. Nereden biliyorum? Pratik çarpma işlemi. 16 ile 11'i çarpmak demek şu demek. 16'yı biraz uzak yaz. 6 1 daha 7. Bu pratik çarpmaydı dostlar. Dolayısıyla burası 16 çarpı 11 eksi artıymış. Özür dilerim aradaki işlem. 5 kök 11. İşlemi düzenlersek bu dışarı 4 diye sıçrar. 4 kök 11 artı 5 kök 11 ne geldi dostum? 9 kök 11. Evet. Kök 11'e elma diyebiliriz. A'dan da B'yi çıkart. Bir elmadan 9 elma çıkarsa eksi 8 elma kalır. Dolayısıyla cevabımız Adana olur. Kontrolü sağladık ve geçtik. Yukarıda verilenlere göre x artı y işleminin sonucu kaçtır? Hocam bunu biraz ben düzenleyeyim. Bakalım neler olacak. X dediğim sayı 3 tane 2 üzeri 4.
2 üzeri 4 dışarı 2 üzeri 2 diye çıkacak. Yani 4 kök 3. Devam ediyorum. Burada 3 tane 3 üzeri 2 var. Hemen düzenliyorum. 3 çarpı 3 üzeri 2 var. 3 üzeri 2 dışarıya 3 diye çıkacak. 3 kök 3 de burası. İkisini topla demiş amca bize. 4 3 daha 7 kök 3. Cevabımız Denizli olmuş. Kontrolümüzü de sağladık ve geçtik dostlar, geçtik. Yukarıda verilenlere göre şeklin çevresi kaç santimetredir? Şimdi buraya iyi bakın. Bu şekilde merdiven çizip kapalı bir şekilde yaptığı zaman dikdörtgenmiş gibi hesap görülür çevrede. Neden hocam? Şura A, şura B, şura C olsun. A artı B artı C burası. Dikdörtgen olduğunu varsay. Bak burası da A, B, C olacak zaten. Yani aslında tam bir dikdörtgenmiş gibi düşünüp hesap yapabiliriz. Çünkü dikkat edin, bu, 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 burayı, bu, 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 burayı verecek. Yani biz bunu ikisini toplayacağız ve 2 ile çarpınca aradığımız cevabı bulmuş olacağız. Peki işlemlere başlayalım. Burası kökün içinde dostum 81 çarpı 2. Burası kökün içinde dostum 144 çarpı 2. Bu dışarı 12 diye çıktı. Bu dışarıya 9 diye çıktı. 12, 9 daha 21. 21 kök 2 şurayla şuranın toplamı. Burayla buranın da toplamını eklersek, yani bir 21 kök 2 ile daha toplarsak aradığımız cevap 42 kök 2 olarak karşımıza gelecek dostlar. Kontrolümüzü de sağladık ve geçtik. Evet arkadaşlar, çok klasikleşmiş bir soruyla karşı karşıyayız. Kökün içindeki kesirler. Bakalım neler olacak. Kökün içinde dostlar önce payda eşitleyeceğiz. Bunu 9 ile bunu 16 ile genişleteceğiz. Bakalım neler olacak. 9 bölü 144. Çünkü 16 ile 9'u çarpınca 144 yapıyor. Bunu ben iyi biliyorum. Artı 16 bölü 144. Eşittir dedik. Biraz büyük yazayım, rahat görün sizde. Kökün içinde 9 16 daha 25 bölü paydamız 144'tü. Bu dışarı 12 diye, bu dışarı 5 diye çıkacak. Dolayısıyla 5 bölü 12 aradığımız bizim cevap olacak sevgili arkadaşlar. Baktık cevap Denizli ve geçtik. Yukarıda verilen işlemin sonucu kaçtır? Evet, enteresan bir soru. Sonunda biraz daha seçici sorularla yüz göz olmaya başlayacağız galiba. Bakalım neler olacak. Hocam kök 2 eksi. Bunu dikkat edersek 4 kere 2 4 dışarı 2 diye çıkacak. 2 kök 2. Şunu 2 olarak yazayım, şaşırmayalım. Bu 3 kere 2 9 kere 2 özür dilerim, dışarı 3 diye çıkacak. Artı 3 kök 2. Devam ediyorum. Burası 4, 16, 16 kere 2, 16 dışarı 4 diye saçılacak. Eksi 4 kök 2. Ben gidişi gördüm dostum. Gidişe bir bakalım. Devam edelim kendimizce bak. Tek sayılar artı çift sayılar eksi oluyor. En son artı nokta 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 artı burası 121 kere 2. Dolayısıyla 11.
Çözümü de bulmuş olduk. 11 kök 2 eksi 12 kök 2. Dostum bunun cevabı eksi kök 2. Dostum bunun cevabı eksi kök 2. Artılı eksili artılı eksili. Bunun cevabı eksi kök 2. Peki kaç tane eksi kök 2 oluşacak? 12'nin yarısı kadar, yani 6 tane eksi kök 2 aradığımız cevap olacak. Kontrolümüzü sağladık ve geçtik. Kenar uzunlukları kök 180 ve kök 45 olan dikdörtgenin bir kenarından alanı 20 birim kare olan kare şekildeki gibi kesilip çıkarılıyor. Şimdi şu, şu ve şu bizim artık neyimize eşit olacak arkadaşlar? Yeni çevremizin elemanlarından birkaç tanesi olacak. Ama dikkat et. Şurayı tamamlayacak. Burası kesip gidecek. Burayı eklediğimiz için uzun kenarda aslında bir değişiklik yapmamış olacağız. Bizim burada sıkıntı kısa kenarlarda. Normal şartlarda iki kısa kenarım zaten duruyor. Üzerine şu iki tane daha uzunluk ekleniyor. Yani asıl çevresinin üzerine iki tane şundan eklediğim zaman yeni oluşacak şeklin çevre uzunluğunu bulacağız. Şunu kastediyorum dostum. Ben bunu çizeceğim sizin için rahat rahat görün diye, merak etmeyin. Hemen çiziyoruz. Şuradan bir kare alalım elimize. Dikdörtgen çizeceğiz. Şöyle bir dikdörtgenimiz var. Bunu buraya koyalım. Aslında bize buradan çizgi de gerekecek diye düşünüyorum. Bakalım neler olacak. Evet arkadaşlar, buraları biraz hızlı geçmiş olurum. Çünkü ben şekli kendim çizdim. Şimdi şurası kök 180 miydi? Evet. 36 kere 5 kök 180 dediğimiz kökün içinde 36 kere 5. Bu dışarı 6 diye çıkacak. Burası 6 kök 5. Şurayı hesaplayalım dostum. Burası 9 kere 5. Kökün içinde 9 çarpı 5 eşittir. Bu dışarı 3 diye sıçrar. 3 kök 5. Şurası da 3 kök 5. Hocam efendim. Şimdi bak buradaki kenar yok oldu. Buraya taşımış olduk. Yani uzun kenarlarda bir değişiklik yok. Hesabı görürsen A, B, C. Bu da A artı B artı C olacağı için uzun kenardan 2 tane var. Yani 12 kök 5 cepte. Kısa kenardan 1, 2 tane var. 2 taneyi eklersek 6 kök 5'i ekledik. Devam edeceğiz şimdi. Neyi ekleyeceğiz? Şimdi şu ikisini eklemiş olacağız. Bizim ihtiyacımız bu ikisi. Peki o neymiş? Alanı kök 20'ymiş bu çıkan parçanın. Yani alanı 20'ymiş. Kökü aldığımız zaman bir kenarını bulacağız. 4 kere 5 budur dostlar. 4 dışarı 2 diye sıçrar. Şu bir kenar 2 kök 5. Bu bir kenar da 2 kök 5. 2, 2 daha 4 kök 5'i de üzerlerine koyarsak aradığımız cevap dostlarım ne olacaktır? 12, 6, 18, 2 daha 22 kök 5 aradığım cevap olacaktır. Kontrolümü sağladım ve geçtim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Ne yapıyoruz? Videoları sonuna kadar izlemeyi unutmuyoruz. Kanala abone olmayı unutmuyoruz. Arkadaşlarımıza önermeyi unutmuyoruz. Ve her şeyden önce Alican Hoca'ya bir yorum atmayı, beğeni atmayı unutmuyoruz. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Takipte kalacağız. Hoşça kalacağız.